El değirmeninde mürdüm çekiyoruz. Dolmasını, yemeğini foko derler. Kuru naneli fokosu oluyor.
Ama yaparsın. Yaptın.
İyice eleyip incesinden çocuklara, bebeklere çorba yapıyorlar doğal olduğu için.
Nasıl yapacağını bize onu söyleyeyim bakayım.
Çekip demlenmesini bekleyeceğiz biz hamurumuzu açana kadar. Şimdi hamuru tutacağız.
Nerede kaldın sen?
Tuz, su.
Ayakları farklı ya.
Evet.
Biz güzel
Ya size
Kurban olsunlar.
Doğru mu? Boş ver sen.
Bakla gibi de şeyden zaten.
Ama daha çok sıcak olmadı. Evet, biraz soğusun.
Bölgesine baktığımızda Trakya bölgesi tabii ki çok eski medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan bir bölge. E, bu bölgede tabii e, doğal olarak göç altında kalmış olan da bir bölge. Özellikle Balkanlardan gelen e, vatandaşlarımızın, insanlarımızın bölgeye yerleştiği, dolayısıyla Balkanlardaki kültürü de buraya taşıdığı önemli e, bir zenginliğe e, katkı sağladığını e, biliyoruz. O anlamda özellikle baktığımızda bu bölgedeki coğrafi işaret dağılımına baktığımızda da işte şu an e, hali hazırda Kırklareli'nin on adet, e, Edirne'nin on yedi adet, e, Tekirdağ'ın da on dokuz adet bir coğrafi işaret e, patent e, enstitüsünde başvurusu olduğunu görüyoruz. Bunlardan özellikle Tekirdağ'da on bir e, ürünümüzün, Tekirdağ özelinde söyleyecek olursak Tekirdağ'da on bir e, ürünümüzün tescil aldığını, sekiz adet ürünümüzün de halen başvuru aşaması, başvurusu tamamlandı fakat işte patent enstitüsü tarafından inceleme aşamasında olduğunu görüyoruz. Bu en son çalışmalarımıza ek yapacak olursak özellikle Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı'yla bölümümüz Gıda Mühendisliği bölüm, bölümü olarak imzalamış olduğumuz bir protokol var. Bu protokol kapsamında altı tane ürün belirlendi Büyükşehir Belediyesi tarafından. Bu altı tane üründen dört tanesini şu an patent enstitüsünde başvurusunu yapmış bulunuyoruz. Bunlardan e, Eriklice kınalı bamyası bir tanesi, bir tanesi Ferhadanlı karpuzu. Yine bu bölgeye has e, hamur işlerinden geleneksel mutfak ürünlerimizden olan sinimantı ve yine aynı şekilde kaçamak bu anlamda başvurusu yapılmış olan, e, coğrafi işaret almak için başvurusu yapılmış olan ürünler olarak e, belirtebiliriz.